Buralarda bir yerde çatışıyorlar bence.
Tepe.
O yüzden kasıyor.
Tepe avantajından dolayı belki duruyorlardır burada.
Hmm. Ev kesin dolu. Ortadaki evde zaten iki tane motor falan durmuş.
Abi böyle bir sayı mı var ya? Bu nedir ya?
Bir de alttaki furiler olabilir abi. İstersen bak oraya da.
Bende 3 kalkan var bu arada.
Bende dört tane var kardeşim.
Bende 4 tane var kardeşim.
Atmayı unutmayın.
Kale kuracağım kale.
Görünen yok.
Ev ya kesin. O bayağıdır alanda ya. Furi evi.
O zaman neyse. İleride bir tane vardır değil mi? İleride bir ekip banko çıkacak.
Bence buradalar zaten abi. Hmm. Saçmalığa bak.
Şu önümüz. Ya nasıl ya? Bu sayı başka nerede olabilir ki?
Alan büyük ya. Yasnaya tarafı duruyor abi. Aa burası dolu. Burası kesin. Bak şu an hala
Şu ev
Araba mı gidiyor şuradan?
vuruyor.
Ama bizim herhalde.
olabilir. Burası da boş değil mi?
Kimse yok gibi ya. Yok yok, bunlar nerede abi? 20 kişi gerçekten alanda nerede yaşıyor abi?
Kanka alanda değiller.
Biz ne zaman çıksak tamam mı böyle gezmeye?
Bence alanda değiller değiller.
O araç hareket etmiyor değil mi ya? Aa, ediyor ediyor ediyor.
Oo sağda sağda sağda. Bir baygın galiba.
Ha.
Ah be kardeşim.
Gidelim. Gidelim gidelim.
Beyler alan vuracak.
Alan vurur.
Ya Memo'ya bakarız.
Ya Memo harbi mi ya?
Hayır hala iniyor ya.
Hayır ya, loot mut değil ya.
Nasıl hayır ya? <laughs> Direkt indin ha.
Ağlama.
Bu ne ya?
Ağlama Ufuk.
Bu nedir ya?
Yalan söyleme. Facecam'den bakıyorum şu an.
Bak kardeşim.
<laughs> As alan dışından koşalım. Lan nereye gitti? Abi yokuşun altına git.
Çukurdan geliyor. Alacağız alacağız. Bu bir boost basın isterseniz. Beyler çıkalım yola. Bir boost basın.
Beyler kill'e ihtiyacım var ya.
Yok ya.
3 kill'im var. Puan almam için.
Ah be Memo.
Bir. Aynen Memo alsın. Gel. Gel Memo.
Bana aldım da.
Ben söz veremem abi.
Bu direkt alanın dibine yatmıştır o.
Burada. Aynen.
Gördüm çünkü.